Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin sekiz yüz abone özel P U B G Mobile hesap tanıtımı yapıyorum. Videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sesim biraz kötü, hastayım, kusura bakmayın. Ee, bugün <clears throat> hesabımızda neler var neler yok hepsini göstereceğiz. Bildiğiniz üzere önceki videolarda Akıllı setini almıştık. Ee, büyük ihtimalle bunu atarım. Bir tane de gameplay videosu çektim. Gameplay videosunu da atacağım. Ee, yarın ya da cumartesi ya da pazar bunu atarım arkadaşlar. Ee, <clears throat> bugün envanterimizdekileri göstereceğiz. Videoya geçmeden önce bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir de beş yüz kırk sekiz beş yüz dört dört yüz kırk yedi I D'sinden bana ücretsiz popülerliklerinizi atabilirsiniz. Burada bildiğiniz üzere popülerlik savaşı var ama son tur diye biliyorum, aynen. Galiba son tur ama siz yine de atmak isterseniz atabilirsiniz. Zaten beş saat sonra gidecek. Siz bu videoyu izlerken gitmiş olacak. Ee, <clears throat> bir buçuk milyona doğru gidiyoruz. Envanterimize girdik. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Boğazım şey oldu, şişti. Şöyle yavaş yavaş geçeceğim arkadaşlar. Akülüzer setimiz bu, bildiğiniz üzere. Aşağı doğru inelim. altıncı sezonun destansısı var. Burada Royal Pass destansıları. Ölüm makinesi setimiz var. Şöyle göstereyim. Hem Akülüzer seti hem de ölüm makinesi seti. Kaç tane de destansım olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ben yavaş yavaş ineyim. Sizler de bakın, destanslarımız bunlar. Şöyle aşağı doğru ineyim. Efsanevi ögelere geldik. Efsanevi ögeler de bunlar. Siz de durdurabilirsiniz. Şöyle aşağı doğru inelim. Sandıklardan çıkardığım, Royal Pass'ten aldıklarım falan filan derken baya bir kıyafet birikti. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Sezon ikinin kıyafeti var. Şöyle sezon üçün kıyafeti. R P R yine sandıktan çıkardım çoğunu. beşinci sezon kıyafetlerimiz var. Aşağı doğru indik. Bayağı bir setimiz birikti. Önceden hiçbir setimiz yokken şimdi Akülüzer seti, ölüm makinesi setimiz var. Gerçekten güzel setler. Şöyle gördüğünüz gibi setlerimiz bunlar arkadaşlar. Kaç tane destans olduğunu söyleyeceğim en son. Şöyle kask desenlerine gelelim. Sezon yedinin kaskı. Kask desenlerimiz de bunlar. Şöyle göstereyim hepsini. Kask desenlerimiz gördüğünüz gibi bunlar. Sezon on üçün, sezon altının, sezon yedinin. Ee, kask des kafalıklara gelelim. Şöyle destansı bir kafamız. Bununla Akülüzer setiyle bayağı bir uyumlu oldu. O yüzden bunu taktım. Böyle sezon on beşin destansı kafaları falan, Royal Pass kafaları. Bir de rank kafaları falan var. Sezon ikinin tavşan kafası, sezon beşin ejderha kafası. Royal R P sandığından çıkarmıştım. Şöyle sincap kafası falan var. Aşağılara doğru inelim. Siz bakmak istediğiniz yerde geri alıp ya da durdurup bakabilirsiniz. Şöyle kafalıklarımız bunlar. Çünkü tek tek bakarsak çok uzun sürecek. O yüzden yavaş yavaş geçiyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Gözlüklerimizde pardon gözlüklerimizde bunlar. Şöyle gözlükler bunlar. Maskelere geldik. Destansı maskelerimiz bunlar. Aşağı doğru indik. Şöyle maskelerimiz bunlar. Sezon ikinin maskesi var. Diş maskesi falan var. Şöyle aşağı doğru indiğimizde maskelerimiz de bunlar arkadaşlar. Kıyafet, tişörtler falan.
Tişörtlerimiz de bunlar. Gömlek, gömlek, tişört. Gördüğünüz gibi bunlar. Çanta desenleri on U C'ye çıkardığım bu çanta var. Güzel bir çanta. Çoğunlukla hep bunu kullanıyorum. Diğer çantalarımız da bunlar. Pantolonlara geldik. P U B G'nin şortu var. Böyle şortlarımız falan var. Destan setimiz var. Ayakkabılara geldik. Sezon ikinin ayakkabısı falan var. Ayakkabımız da bunlar. Silah desenlerine geldik. A K M'den dokuz tane A K M deseni şöyle. on beş tane E on altı A dört deseni. on beş tane Scarlet deseni şöyle. iki tane M dört, beş tane Groza, yedi tane A U G şöyle. beş tane Q B S, dört tane M yedi yüz altmış iki, dört tane M K kırk yedi, bir tane G otuz altı C, bir tane Honey, bir tane de FAMAS desenimiz var. Keskin nişancılara geldik. yedi tane Kar doksan sekiz deseni. Şöyle sekiz tane M yirmi dört deseni, dört tane A V M deseni, dört tane Win doksan dört, iki tane Mosin, bir tane de A M R desenimiz var. sekiz tane S K S deseni. Artık S K S'ler güncellemeden sonra büyük ihtimalle S K S mini falan, e, taramalı olacak arkadaşlar. Oto olacak yani. E, siz shop'tan, e, oyunun içindeki maçın içindeki shop yerinden, e, parça aldığınız zaman M on altı A dördü nasıl oto yapabiliyorsanız artık S K S mini S L R gibi silahları da oto yapabileceksiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir dahaki premium'da, e, Mini on dördün buz diyarı Mini on dördü gelecekmiş arkadaşlar. Ben de zaten gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. yüz altmış dokuz tane premium sandığımız var. yüz yirmide garanti alabiliyoruz zaten büyük ihtimalle. E, yüz yirmi tanesini açacağım. Alacağım oradan arkadaşlar. Sonra biriktire biriktire öbür premiumlarda da garanti alacağım. Yani iki tane falan yükseltebilir silah almış olacağız. iki yüz kırk tane yaptığım zaman. E, bu mini önceki premiumu açmamıştık bildiğiniz üzere. S K S'yi kullanmıyorum çünkü. Kullanmadığım için biriktirdim ve yüz altmış dokuz premium oldu. üç tane de malzememiz var. S K S desenimizde sekiz tane var. Şöyle gördüğünüz gibi sekiz tane S K S deseni, dört tane V S S, sekiz tane mini deseni, M K on dört bir tane, S L R üç tane, Q B beş tane, M K on iki bir tane. Sonra hafif makinelere geldik. Uzi on tane Uzi desenimiz var. Ee, on iki tane U M P deseni, bir tanesi yükseltebilir fullenmiş. Bir tane Vektör, beş tane Thompson, iki tane Bizon, üç tane P doksan desenimiz var. Pompalılarda bu pompalımız var, altın pompalımız var, S on iki K, D B S, M on on dört.
Hafif makineli M X dokuz üç tane, D P yirmi sekiz altı tane, M G üç üç tane. Tabancalar bunlar. Bunları göstermeye gerek yok. Yakın dövüş on bir tane pala, yirmi bir tane tava yükseltilebilir. Bir tane tavamız var. Bir tane de palamız yükseltilebilir. Şöyle ee, başka neyimiz var? Diğer de arbelet desenimiz var. Bir tane yükseltilebilir miydi bu? Galiba öyleydi. Ee, sonra araba desenleri. İki tane burada araba desenimiz var. üç seviye kalkan uvazımız var. üç seviye arkadaşlar. Bir tane burada uvazımız var. Şuradan sedanda bir tane bu sedan var. beş tane motosiklet, üç tane motosiklet var. iki tanesi de burada. Bir tanesi yükseltilebilir motor. Buggy'den şöyle gördüğünüz gibi altı tane buggy desenimiz var. iki tane tekne, biri burada, biri burada. Diğerden de dört tane, üç tanesi burada. Bir tane de tank. Ee, buraya geldiğimizde emoji desenlerimizde Akulazer setinin emojisi var. Ölüm makinesinin seti, e, ölüm makinesi setinin emojisi. Burada da X-Suite'lerden falan çıkardığım, X-Suite çarklarından çıkardığım emojiler falan var. Burada da inelim. Sezon ikinin işte sürüncü dansı falan var. Böyle gördüğünüz gibi bunlar emojiler. Bomba desenlerimiz bunlar. Bir tanesi ölüm, iki tanesi ölüm mesajı daha doğrusu. Sis bombası bunlar. Flash bombası bunlar. Molotov da bunlar. Sonra burada bunlar var. Uçak desenlerimiz bunlar. Başka da bir şey. Paraşüt desenlerimiz bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi on U C yapıp paraşütü çıkarmıştım. Başka da bir şey burada kalmadı herhalde. Burada da böyle şeyler var. Bunlar bunlar böyle. Sonra şöyle gelelim, kaç destansı olduğumu da göstereyim. Başarımlara girdik. Şuradan başarımlara geldik. Gördüğünüz gibi yetmiş üç tane destansı ögemiz var. yetmiş üç tane destansımız var. yüz destansıya doğru gidiyoruz adım adım. Ee, toplam başarı puanımızda yedi bin seksen başarım puanımız var arkadaşlar. Ee, popülerliğe gelelim. Popülerliğimizde bir nokta kırk sekiz, bir buçuk milyon popülerliğe doğru gidiyoruz. Başka şu şeyleri göstereyim. Ee, geçen sezon sıra geçen sezondu galiba. Sıra on sekize kadar geldim tekli beşeni de. Sıra on sekize geldim ve gördüğünüz gibi şeyim de var. İsim kartı. Burada gördüğünüz gibi bunlar var. Şöyle göstereyim. Burada avatarlar bunlar.
Çerçeveler, Fatih çerçevesi falan var bunlar. Geçen sezon sıra on sekize kadar geldim. Sonra rankı falan bıraktım ama ilk yüzde bitirdim sezonu. Sezonu ilk yüzde bitirdim. Bunlar da böyle. İsim kartları bunlar. Burada da bunlar var. Başka da bir şey kalmadı herhalde. altı yıl oynama süresi on iki bin altı yüz seksen dokuz oynanan maç. yedi bin seksen başarım puanı. Şöyle başarım şeyine bakalım. Başarım sıralamamız yüzde sekizde. Çok fazla değilmiş. Başka da bir şeyimiz kalmadı herhalde. Göz unuttuysam da kusura bakmayın. Videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.